Herkese merhabalar Roseler. Bugün evet yarıda kaldık ve Watermelon Wake Club'a gideceğiz. Gerçekten bunun için e, ilk yemek yapacağım. E, şimdi şunları ya bu, neden koyamıyorum ya? Neyse. Hani böyle yapalım. Yani koyamıyorsam ben de öf aman niye gitsin. Aa, yenilmiyor da. Şimdi bundan sonra e, bekleyin. O bu üçlü olabildi. Daha salata çok küçük olduğu için. Şunları şöyle koyalım. Bunları alalım. Burada şöyle gitmem var ya. Neyse. Ee, şimdi çocuklara diyeceğim. Babanız gitti. Hani şeyde oturmanıza gerek yok diyeceğim. O yüzden çocukların yemini buraya alıyorum. Televizyonu o yüzden kapatıyorum, yoksa şey oluyor. İnternet gidiyor. Şuraya Emily'yi koyalım. Şuna da Nicholas'ı koyalım. Tamamdır. Ben de bir de kendime çay yaptım arkadaşlar. Yemek yedikten sonra Watermelon Wake Club'a gideceğiz. Açalım şuraya. Açalım. Uzaktan <laughs> böyle gitmem. Oğlum ben de şöyle şunu ay şunu giyineyim. Arkadan ses mi geldi? Neyse. Çocuklar, çocuklar tık tık tık.
What? Çok özlemişim çocukluğu. E, neyse. <laughs> Çocuklar. Ne oldu anne? Ne oldu anne? <laughs> Tam çocuklar gülmeyin ya, gelin şuraya. Üf, da kaynamıştır. Ana buraya girmem ya. Çok halimde. Hadi çocuklar gelin. Yemek zamanı. Annem gerçekten bu kadar komik olması bizi deli ediyor. Neyse. Şurayı kapatlar mı? Başlar işi. Çocuklar küfür etmeyin. Hı. <clears throat> Evet çocuklar. Emily sen... Üf anne ya. Ben neden salatanın önüne koydum? Ben domatesleri çok seviyorum. Emily, domatesle salatın ne ayrımı var? Allah aşkına. Oturacaksınız, yemek yiyeceksiniz. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Bak Watermelon Wake Club'a gitmeyiz. Niye? Watermelon Wake Club'a gitmez miyiz? Niye yüreklen? O... E, e. <laughs> Watermelon Wake Club'a gitmeyiz. O zaman. Çabuk yemeği diye salak. Nicholas sen de bir sus ya. Sen de bir sus Nicholas ya. <clears throat> Tamam çocuklar kavga etmeyin. Bak gideceğiz. Bak gideceğiz he. Tamam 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 Emily. Adlarınızı karıştırdım artık. Çilmiyor süt. Yam. Sizden önce yedim. Ya hayır sen benden önce yiyemezsin. Yedim ki salak. Tamamdır çocuklar hadi inin. Tamam iniyoruz. Gözün üstünde anne. Ay. Tamam çocuklar şeyden yemediniz. Aa unutmuşuz. Şu bardak şunları koy anneciğim. Ben artık bunlardan yemiyorum. Bebek yemedi la. Aa, ngo. Nga. Nga. Ağlama. Ay.
Bebeği ağlatam. Manyak. Üf, benim adım artık. Çocuklar evet, küfür etmeyin. Anne o küfür değil bir kere, kötü söz. O zaman neden diyorsun? Kötü söz de küfür demek. Yo. Evet. Yo. Evet. Yo. Yo. Ha evet dedim ya. Kızım. Dış sesler konuşuyor. Evet, kötü söz küfürdür. Değil mi Talha?
Hı.
Ne? Ee, neden konuşamıyorsun?
Ne?
Neden konuşmuyorsun Talha? Konuş ya, ne oldu?
Konuşuyorum dedim ya. Hayır.
E, bugün neden böylesin ya?
Abime cevap verdim ya, daha ne istiyor?
Neyse. Ha çocuklar siz yiyin. Ben bunu yiyeceğim. Sen de ben de bunu yiyeyim. Hmm. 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 Açın. Hmm. Hala hala. Bak ben diyorum. Hmm. İlk ben bitirdim. Niye? İlk sen nasıl bitirdin? Oha kızım. Bitireyim ben. Hani al şu tabağı da. Ay. Watermelon Wake Club için çok güzel hazırlanmalıyım. Bana kimse karışamaz. Kızım. Şu dolaptan şu içeceği de şuraya koysam ne kalır? Koydum anne. Ama yo yani. Ben bu kadar çabuk yiyemedim ya. Tamam çocuklar. Ya Roşeler doğuyor mu ya bu? Üf, tamam çocuklar ya hadi. Mia'yı da alın. Mia'nın da bulaşıkları var. Şu bulaşıkları koy, Mia'yı alın. Ben Mia'ya koyacağım. Şey Nikoliş bulaşıkları aslında da. Hi hi hi. Yam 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 yam. Çünkü bir dahakinde ben yapmıştım. Ya neden ya? Bana ne? Üf. Ay. Tamam da böyle.
Hadi çocuklar, giyinmeye hazırlanıyoruz. Ver bakayım, bebeği düşüreceksin. Burada kalsın mı bunlar anne? Kalsın çocuğum. Ama ben taşımıştım. Sen ceza yiyip yapmıştın. O ceza yemedi ama bugün. Şu anne ya. Üfü müfü yok. İlk ben hazırlanacağım. Sonra Nicholas, sonra sen, tamam mı? Ya neden ya? İşte kızım. Sana demedim. Tamam. Anne Emre odasına geçti. Ben bunu bunu değiştirip sonra kendi üstümü giyineceğim. Kızım dikkatli ol, küpleri orada kalmış. Tamam anne. Ben de buradan giyineyim. Ne giyinsem? Zaten bir tane mayamlarla giyinebilirim. Şunu alayım. Tamam. Bence güzel maya olarak. De, ma maya şeyden çıktıktan sonra bir üst giymeliyim. Şunu alayım. Bugün sarı sarıyım. Giderken bu üstü giyineceğim. Watermelon Way Club'a ve gelirken. Tamam. Bence olur, uyumlu. Oha, takı yerinden bu çıktı. Gel. Gel buraya. Gel. Hepsini çıkartarak aldım ya. Böyle bir şey hayatta görmedim. Şimdi üst çantası da alayım. Hocam üst çantası da alamam ki. Anam. Oha, bir sürü çanta var yukarıda da. Bu kadar çantayı düşünmemiştim. Şöyle koyayım o zaman. Çocuklar. Anne kıyıcı kartını al. Tamam, telefonu alıp kredi kartını ve kamerayı da alacağım. Tamam al. Kamerasız olmaz zaten. Ana babanız telefonunu buraya unutmuş. Aman unutursa unutsun daha da iyi. Ne? Arayanları kim açacak? Biz evde yokuz. Doğru. Telefon kameraya çantamı koyayım. Evet. İkinci ara oldu. Sen ne yapıyorsun? Ben şey değiştireyim. Üstüne şunu giyeceksin oğlum. Tamam. Tamam anne. Tamam. Burnundaki şeyi tak. Taktı. Bu ne de konuşulmuyor. Çantası üst yatak üst.
Çantana yedek üstü koy. Senin de bir çantan olacak herhalde. Tamam. Yedek üstüm bu. Tamam. Giderken bunu giyineceksin. Bunun şeyine de koy. Zincirli çıngırağını da al. Tamam. Sen geç bakayım. Ee, Emily, bebeği nasıl yapacaksın? İlk sütünü koyacağım. Annem. Ayımıyor süt. Zinciri çıngırağını koydum. Bundan sonra da şunu koydum. Bir bayan koyacağım da çıkmıyor. Bir bayanını koydum. Donu koydum. Bu kadar yeter bende bebeğin. Tamam. Ya da bebeği çantaya gerek yok bence. Bence de anne ya. Bebeği neden çanta yapıyoruz? Bebek ne yapacağız? Yani şöyle koyalım şunu. Burada çok dağınık oldu. Çünkü bebeğin tuttuğu şey var ya. Doğuyor. Bebeğin şeyi var. Ondan olmaz. Hadi kızım sen. Ben de giyindim. Yukarıya çıkalım. Hmm. Ee, Emily sen giyin. Sessiz yapacağız bu giyinme işini. Ana. Bir yere girdik. Bir dakika. Burada ses çıkartabiliriz. Evet. Yanlışlıkla bir aşağı indik arkadaşlar. Bir şey oldu birinin oyuna. Emily. <laughs> Hadi gir bakalım. Şimdi arkadaşlar. Bakın ben yine hayvan aldım arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Neyse. Ve benim yeni çantam daha var. Hediyelik yerinden çıkardım şu çantayı boya. Alabilirsiniz. Neyse. Ee, benim mayom bu. Benim mayom bu. Giderken bunu giyineceğim. Mayom, mayom böyle. Benim üstümde böyle duruyor. Derken ama böyle giyeceğim. Daha da güzel oluyorum. Baksana. Havada güneş olduğu için arkadaşlarım. Şunu şuraya koyalım. Havada güneş olduğu için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, havada güneş olduğu için tunu takacağım. Tu dakikayı da bu da koydum. O, bu sefer de elimle tasarladım. Ondan sonra losyonumu aldım. Zincirli çıngılağımı aldım. Şöyle oldu. Şöyle göstereyim size.
Şöyle göstereyim size. Şurada tantam var. Aa, minna. Üstüme gelme. Elimden de çıkmıyor zaten. Yani böyle benim tantam. Evet, durun burada zaten de ondan sonradan bazen kaybediyor. O sırada böyle işte. Ana üstüne. Şimdi birinci kata gideyim. Arkadaşlar bu arada yine Emily'yi seslendirdi yanlışlıkla. Evet. Evet. Evet geldik gördüğünüz üzere. Aslında şunları almaya pek gerek yok he. Değil mi? Sence bunları almaya pek gerek var mı? Şu bir sürü şey var ya. Şunu ilk evimde almıştım. Siz ilk evimi bilmiyorsunuz bu arada. İlk evim başka bir ev. Arkadaşlar o evi e, ilk videomda gösterdim. İlk videomu izleyenler izlesin valla. <laughs> Ben şu an orayı açamam. Neyse. Dış seslik artık bitti. Bir buraya girmesen. Ara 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 donu kalbim yan paşa sana. Tutamadım. Hı. Şimdi şimdi arkadaşlar şu bebeğin tutuşu şöyle bebeği şuraya bindiriyorum ben. Bu arada bebek yüzmeyecek. Çocuklar gelin. Çünkü bebek boğulur, daha sıfır yaşında. Hmm, anahtar alalım. Anne anahtarı kimin tantına koyacaksın? Hocam bebeğin tam of, bir, birisi bebeğin malzemelerini alabilir mi? Çok her şey karıştı. Şunu alayım annem ben. Ben alayım bebeğin malzemelerini. Sağ ol kızım valla. Sen olmasaydın. Hmm, annem bir şey onu kliş. Hmm. Şimdi nasıl kapatacağım? Kapandı ya. Tamam. Bir anahtarı kim alacak? Ben alacağım. Hayır ben alacağım kızım. <laughs> Oğlum. Gelin. Bir saat kaçta döneceğiz? Saat bir var. Dörtte döneriz. Zaten beşte de babanız gelecek. Anahtarları yok da. Tamam. Watermelon Wake Club'a gidelim. Sizi izleyin. Evet arkadaşlar geldik ve şu an gördüğünüz üzere Watermelon Wake Club'a zayıf.
Ben de çok acayip bir şey var. Sen neden bir sürü şey var ya bile. Bunlar yolda birbirlerini yediler. Taksiciye e, bize atmayın diye yer vardır. Yani isterseniz The Ses ikiye sorun. Neyse. Aa, hay şeycik yok. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Çocuklar galiba kimse yok, gidelim. Ne demek gitmek efendim? Bura Watermelon Wake Club. Her şey vardır. Ha, tamam o zaman. Öyle deyince yaptın herkes biliyor. Neyse. Ee, ben her şeyi ödüyorum. Giriş ücretini falan hepsini. Sağ olun efendim. Aa, siz Toca Life:Rose musunuz? Ee, bin defa geldik. Videoda da olmasa bin defa geldik. Beni tanımam mümkün yani. Evet mümkün. Girin. Ne oluyor, benim burnum akıyor ya. Deniz. Yine küçük deniz değil mi? Size kandırmıştık. Size kandırmıştık çocuklar. Siz geçin. Hani üstümüzü nerede giyineceğiz? Bakayım kabin neresi? Çocuklar kabin burası. Burada da efendim bakar mısınız? Ne var? Ay, ay, ay özür dilerim. Bak şikayet ederim ben size. Tabii ki de efendim arayacağız. Yoksa ne yaparsınız? Sizi başkanı şikayet ederim. Biz kaçarız. <laughs> Gözlük, gözlük yeri. Tüm üstleri alayım efendim. Bakayım başka var mı? Uçmam. Tamam. Pardon, pardon, özür dileriz, özür dileriz, pardon. Tamamdır. Geçin efendim. Koydum söyle, gördünüz mü efendim? Beni şikayet edemezsiniz artık. Neyse. Çocuklar ilk siz giyinin bakalım. E, giyinmeyen e, bebeğe baksın çünkü ben onu giydireceğim. Anne ben giyineceğim ilk. Tamam kızım, şapkanı çıkart. Mayonu al. Losyonunu da al.
Anne bu. Bu burada var. Bunu nereye koyacağız? İşte ben bunu bir yere koyup geliyorum. Ama ben koymayacağım. Hayır. Koymaya bir yer buldum. Onu da sakın sormayın. Ben. Şimdi buraya koyayım. Yedi annem. Çantama bak ve hiçbir şeyi karıştırma. Evet, karıştırana ceza var. Biz bunu giydirelim. Ver bakayım hepsini kızım. Ya anne al. Ya kız versene ya. Ya kızım ne yapıyorsun? Neden attın elimden? Anne her yer karıştı deme. Karıştı. Emziğini de çıkardık. Emily sen em çok değişik duruyor. Hı? Anne komik miyim ya? Hayır kızım, çok güzelsin. Sen benim kızımsın. Çok güzelsin. Not pink gibi olmak istiyorum. Ha işte öyle olman çok zor. Senin kanal açmak lazım. Açacaksın. Büyü biraz daha. Burada erkek beş yaşında değil mi? Ben öyle biliyorum. Sen de dört yaşındasın. Bir yaş büyük senden. Yani YouTuber olarak. Neyse. Üf ya. Annesi ya ben de mi artık? Sizin duyduklarınızı hepsini duydum ya. Oğlum delirdin mi? Evet. Deli kudur. Kızım. Geç oğlum. Emily şeyin kardeşinin başında bekle. Bunun mu? Hayır. Ne bekleyeyim? Ya onun değil. Heh. Ha üstüne oturma bebeğin. Ne? Tövbe tövbe. Bir dakika. Arkadan ses geliyor. <laughs> Şarkı çok saçma.
Haberiniz.
Evet. Neyse. Sudan azlayan gibi konuşun, farkında mısın? Şunu giydireceğim oğluşuma. Oğluşum senin losyonun yok çünkü senin cildin iyi. Benim Emily'nin şey kuruyor cildi. Emily'nin cildi kuruyor bu arada. Neden öyle diye sorarsanız Emily'nin cildi kuruyor.
Tamamdır. Açıl. Kapandı mı kapanmıyorsun, açtı mı açılmıyorsun ya. Sinirim bozuldu. Çocuklar alın bakayım. Bur- burası deniz değil. Biliyorum anne. Bilmesek söyler miyiz? Kaçın? Dur bir dakika arkadaşlar. İkinci kat. Üç bizim katımız. Çünkü ikinci kat hayvanların katı. Keşke vanilya getirseydik. Vanilya ve prenses Pandiş ve civcişle ve pamukla. Dış ses konuşuyor. Bu kadar adı zar zor. Geçin bakayım çocuklar. Ben giymedim. Hemen şurada bir yerde giyineyim. Bir dakika. Ay! Hemen öyle giydir. Çektim. <laughs> La bir üstüne gir. Şuradan. Hı. Çok kötü kustum. Hı. Çocuklar ben şezlongdayım. Siz burada kayın, sakın yanınız sıkılınca şey yaparsınız. Ha ben çantanızı... Ben şimdi gideyim mi? Git anne. Tamam var. Çocuklar burada daha da eğlenceli. Gelin siz. Gel bakalım benim. Kayın bir dört tur gelin tamam mı? Bura, burada pofuduklar var. Ne? Bebeğin... Bebek iyi misin? Mia'm. Mia. Yaşıyor musun Mia? Mia öldü. Allahu Ekber. Mia. Mia. <coughs> Ağlayacağım giderken öksürmem. Her yerde aldım Mia. Mia'm seni kurtarmaya geliyorum. Bak Mia'm senin için böyle giydim. Birisinin üstüne önünde yapma. Ya Mia. Hı. Tamam Mia'yı kurtardık. Hiç kimse Mia'mı alamaz.
Kameramı alayım. Bebeği alayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an yüzüyoruz. Ee, ve şu an onlar ne yapıyor bilmiyorum ama ben çok eğlendiğim kesin. Hah, elmas buldum. Neyse, buranın sonra hırsızlara. Vay! O sırada bizim aile. Gel gel, orada daha da eğleneceğimiz bir tur yapıp geliriz. Tamam. Korkmayız değil mi? Babam bizi götürüyor. Ko- bilmem, belki korkabiliriz. Biniyoruz, hazır mısın? Hazırım. Vay, uçtuk. Hadi annemin yanına. Oo, burası çok eğlenceli. Gel cumbalop yapalım. Ben buradan, ben de. One, two, three, four. Watermelon Wake Club'ın part ikisi gelsin istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hedefimiz bir milyon abone, on beş bin like lütfen. Görüşürüz Roseler.